Gel, gel, gel. Gel oğlum gel. Gel al. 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 Al, al. Gel. Bir hafta kala kurbanlık rahatsızlandı bu şekilde ayaklarını sürekli. Karnı şiş mi bilmiyorum ki. İki tane dişi var. Onlar da aynısını yiyordu. Hiç farklı bir şey yemiyorlar. Buna ne oldu anlamadım. Bugün böyle dünden beri azıcık tadı yoktu. Yayılmadı. Yemiyor fazla. Bu şekilde hareket ediyor devamlı. Geviş getirmiyor. Ağzında biraz köpük var. Başını yıkadım 10 dakika süreyle. Su tuttum. Bir veterinerin önerisiyle. Ağzında böyle köpükler oluyor nedense. İnşallah bir şey olmaz ya. Bir hafta kaldı.